Python'da işimize çok yarayacak basit ama etkili döngü tekniklerini inceleyeceğiz. Döngü ile kullanacağımız enumerate, zip, sorted, reversed fonksiyonlarının ne kadar işe yaradığını görelim. İlk tekniğimiz dizi içerisinde döngü ile birlikte enumerate fonksiyonunu kullanmak olacaktır. Liste, tuple, aralık nesnesi, metinler içerisinde döngülerle dolanırken her elemana karşılık gelen indeks değeri bu fonksiyon ile rahatlıkla bulunabilir. İlk olarak bir dizi üzerinde fonksiyonu deneyelim. Elimizde renkler dizisi var. Önce for döngüsünü standart kullanarak renkleri listeleyelim. Şimdi enumerate fonksiyonunu döngüye ekleyelim. Gördüğümüz gibi elemanların indeks numaraları eklenerek tuple cinsinden çıktı verdi. İndeks numaraları yanında yazsın ama tuple olmasın. Ayrı yazsın istersek döngüye ve print'e indeks değerlerini eklemek yeterlidir. Peki indeks değeri sıfırdan başlamasın, benim istediğim sayıdan başlasın istersek küçük bir dokunuş yapalım. Bir de metinsel değerler içinde dönerken fonksiyonu nasıl kullandığımızı görelim. String türünde bir değer oluşturalım. For döngüsüyle tıpkı dizilerde olduğu gibi metinsel ifadenin karakterlerini teker teker dönelim. Şimdi fonksiyonumuzu uygulama zamanı. Dizi elemanlarına uyguladığı indeks numaralı tuple dönüşünü metinsel değerin karakterlerine de uyguladı. Boşluğun da bir karakter olduğunu unutmayın. Benzer şekilde indeks değerini ayrı yazdıralım. Şimdi ise başlangıç değerini değiştirelim. Hadi bu kez havalı olsun, başına start yazıp ilk değeri verelim. Örnek çeşidi çoğaltılabilir ama biz diğer tekniklerimize geçelim. Matematikte matrisler en sevdiğim konulardan biriydi. Programcılıkta da zaman zaman karşıma çıktığında gülümseyerek uygulamaya çalışırım. Önce basit işlemlerden başlayalım. İki adet diziyi birbirine karşılık gelecek değerleriyle birleştirelim.
Elimizde sayı ve sebzeler isimli iki adet dizi olsun. Amacımız sayı dizisi ile sebze dizisini birleştirmek. Ama peş peşe gelecek şekilde değil. Tuple cinsinden örneğin beş patlıcan şeklinde. Bunun için zip fonksiyonunu kullanacağız. Döngümüzü başlatalım. Zip fonksiyonunun içine gelmesini istediğimiz dizi değerini arasına virgül koyarak ikinci dizi değerini yazalım. Ardından print edelim. Harika değil mi? Bu işlemi çok daha fazla sayıda diziyi matris şeklinde birleştirmek için kullandığınızı düşünün. İlk dizi sayılardan oluşmak zorunda değil. İki ayrı metinsel değer taşıyan dizi de olabilir. Deneyelim. İşi biraz zorlaştıralım. Günlük hayatta gelen veriler bu kadar muntazam olmuyor. Örneğin dizilerin eleman sayıları eşit olmazsa zip fonksiyonu ne yapar? Yani gariban fonksiyon ne yapsın? Bulduğu ilk değerleri birleştirir, gerisine bana ne deyip geçer. Yani eleman sayısı az olan diziye göre işlemi sonlandırır. Diğer bir tekniğimizde bu boş geçenleri de yakalayacağız, merak etmeyin. Bir de üç diziyi birden birleştirelim de fonksiyon tam otursun kafamızda. Bir diğer tekniğimiz için öncelikle itertools kütüphanesinden zip longest fonksiyonunu dosyamıza ekleyelim. Adından da anlaşıldığı üzere zip fonksiyonuna benzer ama daha gelişmiş özellikler barındırıyor. Eleman sayıları eşit olmayan iki dizimizi tekrar örnek olarak alalım. Klasik zip fonksiyonu eleman sayısı az olana göre işlem yapıp diğerlerini es geçmişti. Aynı işlemi bu kez zip longest fonksiyonunu kullanarak tekrarlayalım. Gördüğümüz gibi eşleşmeyen elemanların yerine none ekledi. Ne işe yarar bu demeyin. Özellikle veri bilimiyle uğraşanlar için boş elemanların da bir önemi vardır. Ben bu none yazısını beğenmedim. Eksik bir elemanın yerine örneğin boş yazsın dersek zip longest fonksiyonuna üçüncü bir parametre ekliyoruz. Fill value parametresine istediğimiz değeri verip tekrar deneyelim.
Gelelim dördüncü tekniğimize. Her dizi sahibinin ihtiyacı olan sıralama işlemine. Tahmin edeceğiniz gibi bunun içinde bir fonksiyon bulunmakta. Elimizdeki sayı dizisinde for ile dönerken sorted fonksiyonunu da ekleyelim. Basit ve etkili. Hadi bir de tersten dizelim. Aynı fonksiyon içinde ikinci parametreyi ekleyelim. Reverse eşittir true değerini verip tekrar çalıştıralım. True yazarken baş harfi büyük unutmayın. Metin içeren dizileri sıralar mı acaba? Metinsel değerler içeren dizimize yazalım ve tersten sıralayalım. Unutmadan söyleyeyim. Türkçe'ye özel karakterlerle başlayan değer varsa doğru sıra çıkmayabilir. Bu konuda size ödev olsun. Şimdi de sözlükleri sıralamaya deneyelim. Sorted fonksiyonuna değer olarak sözlüğün items'larını verdik. Böylece items'lara göre sıralama yapacaktır. Peki değerlere göre sıralama nasıl yapacağız? Bunun için sorted fonksiyonuna ikinci bir parametre ekleyelim. Key eşittir lambda yazarak hangi key setini alacağını söyleyelim. Devamında item, item bir değerini almasını isteyelim. Item sıfır key'e karşılık gelirken item bir value'ya karşılık gelir. Çalıştırıp sonucu görelim.